Fadime Hanım'ın bahçesine geldik bu sefer. Fadime Hanım merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Şimdi biz iki yıldır bu tatlı patatesi dikiyoruz, yetişmedi bir türlü. Evet Erol Bey, sezon geldi. Patatesleri hasat etme zamanımız başladı. Evet Fadime Hanım, sizin şansınıza.
İnşallah, inşallah umarım olur.
Şanslı mı? E, eliniz şanslı mı?
Şansımız yaver.
Bu sene ne diyorsun? Yani çıkabilir mi? Şimdi hasat etme zamanı geldi. Fadime Hanım geldi değil mi zamanı artık?
E, zamanı geldi artık, kış geldi, sökmemiz lazım.
Şimdi
Şimdi şundan başlayalım Mustafa Bey.
tamam. Herkese merhaba. Geçen sene Erol Bey'le tatlı patates dikmiştik. Fakat başarısız olmuştuk. Ben ondan önce yine dikmiştim tatlı patates. Onda da başarısız olmuştuk. Fakat bu sefer farklı bir yöntem deniyoruz. Onu Erol Bey anlatsın nasıl bir yöntem deneyeceğimizi.
Şimdi biz e, patatesleri e, çimlendirmek için suya koyduk. Bir, bir müddet sonra çimlenmeleri oldu. Çimlenenleri biraz e, büyüdükten sonra alıp şu şekilde fidelerini diktik. İyice kökleşmesi için. Şimdi bunlar iyice kökleşti. Toprağa da alıştı. Şimdi e, toprağa, ana toprağa götüreceğiz bunları. Bakalım bu sene inşallah büyük bir ihtimalle tutacağı kanısındayım.
Umarım bu sene tutsun yani artık. Üçüncü, benim üçüncü denemem olacak.
Yani artık
Senin iki, ikinci denemen.
benim, evet benim için
Yalnız bu sene şöyle bir farkımız var. Ee, geçen sene e, ithal patates denemiştik. Bu sene yerli patates, Hatay'dan aldık patatesi. Onu Erol Bey işte e, suda çimlendirdi. Filizleri çıkardı, toprağa aktardı.
çimlendirdik.
Şimdi buradan e, ana toprağa aktaracağız.
Evet. Şöyle dikme aşamasına geçiyoruz.
Şeyleri çıkaracak mısın Erol Bey?
Tabii.
He, tamam.
Bunları çıkaracağız şöyle. Geçen senekileri tüm patatesiyle gömmüştük.
Evet.
Bu senekileri filizlendirdikten sonra gömüyoruz.
Bu sene farklı bir yöntem deniyoruz.
Evet.
Tabii iklim faktörü her zaman bir dezavantajımız ama biz yine de deneyeceğiz. Ankara'nın iklimi ne kadar uyar onu bilemiyoruz. Bugün de on sekiz Mayıs. Şubat ayından itibaren başladık. Patatesleri suya Erol Bey koydu, çimlendirdi. Sonra saksıya aktardı o çim filizleri. Şimdi de toprağa aktarıyoruz.
Can suyumuzu da veriyoruz. Hadi bismillah.
Gerçekten can suyu olur umarım. Bu sene tomurcuklanır umarım bunlar.
İnşallah. <laughs> Evet, can suyumuzu da verdik Mustafa Bey.
Evet Erol Bey, eline sağlık.
Teşekkür ederiz Mustafa Bey. Diktik fidelerimizi. Toprağa götürdük, can suyumuzu da verdik. Bundan sonra artık e, zaman zaman suyunu vereceğiz. E, bakımını yapacağız. İşte çapalamamız gerektiği zaman çapalayacağız. Ondan sonrası da artık kısmete kalmış.
Kısmet. Evet.
dokuz onuncu ayı bekleyeceğiz.
Fadime Hanım'ın bahçesine geldik bu sefer. Fadime Hanım merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Şimdi biz iki yıldır bu tatlı patatesi dikiyoruz, yetişmedi bir türlü.
Evet.
Yetiştiremedik, beceremedik. Yani ortamdı, iklimdi, bir şeyde hata yapıyoruz ama biz denemeye devam edeceğiz.
Evet. Evet.
Bakalım çıkar mı diye. Siz normal patates dikiyorsunuz zaten.
Ben diktim normal patatesimi, çapaladım, bayağı yetiştirdim ben şu an.
Evet, iyi yetiştiriyorsunuz. Heh. İyi, süper. Şimdi de bunu bir deneyelim. Ben size bunu vereyim.
Evet. Tamam.
Buyur.
Uğurlu gelir umarım eliniz.
İnş, İnşallah, inşallah.
Peki tatlı patates duydunuz mu daha önce hiç?
Umarım bu da olur. Hayır, hiç duymadım.
İlk defa.
İlk defa duydum.
Gördünüz mü?
Görmedim.
O zaman umarım burada yetiştiririz. Hem burada görür hem şey yaparız.
İnşallah.
Evet Fadime Hanım, sizin şansınıza.
İnşallah, inşallah umarım olur.
Şanslı mı? E, eliniz şanslı mı?
Şansımız yaver gider inşallah.
Eliniz uğurlu mu? Nasıl?
İnşallah bahçemden de belli zaten.
Bahçede zaten belli. Evet. Daha orada da var bir sürü dikilen şey falan.
Ya evet, burada da var, burada da var.
Bakalım.
Ee, yıllarca yıllardır uğraşıyorum.
Tamam.
Çocukluğumdan beri bu işlerle uğraşıyorum.
O zaman bunda da olmazsa olmazsa bırakırım ben bu işi artık.
İ- İnşallah olur bunlardan. Bu da bu kısmetimize artık yapacak bir şey yok.
Evet. Tamam. Evet. Şimdi Fadime Hanım işleme başlıyor. Umarım Fadime Hanım'ın elleri uğurludur. Bu sene Ankara'da bayağı yağışlar var.
Acayip.
Haziran ayı oldu, hala yağışlar var. Bugün Haziran'ın dokuzu ama bahçe e, her taraftan güneş alıyor. Yani e, sabah doğumundan batımına kadar güneşin. Fadime Hanım gerçekten işi biliyor.
İnşallah, inşallah olur. Biz de görürüz.
Olursa artık burada yetiştiririz. Fadime Hanım bayağı profesyonel, sulaması falan da otomatik.
Ve yağmurdan sarardı.
Evet, yağmur çok.
Yağmur çok yaktı. Yağmur suyu.
Hmm. Evet Erol Bey, sezon geldi. Patatesleri hasat etme zamanımız başladı. Başlayacak daha doğrusu. Tabii varsa patates.
Evet, şimdi bak, şimdi başlayacağız.
Şimdi biz iki yıldır başarısız olduk. Geçen sene seninle denedik. Bir sene önce Mehmet amcayla denedik. Olmadı. Bu sene ne diyorsun? Yani çıkabilir mi?
Bu sene geçen seneye göre birazcık daha ümidim var.
Neye göre?
Çünkü kendi haline bıraktık. Hiç müdahale etmedik. Sadece birkaç kere çapa yaptık.
Yani uğursuzluk bizde miydi diyorsun eğer şeyse uğursuzluk varsa.
İşte ona bak <laughs> ona bakacağız.
<laughs> Ha.
Şimdi ondan dolayı bir kendi halinde bıraktığımız için yani bir ümidim var.
Bir de bu sene, geçen sene bayağı sarmaşık oldu, dolaştı buraları, dolandıydı.
Ufak da olsa bir şeyler buluruz diye düşünüyorum.
Bu sene çok küçük kalmışlar.
Evet. İşte şeye boya boya vermeyince e, herhalde meyveye verir diye, köke verir diye düşünüyorum.
Yani farklı. Köke verdi diyorsun yani.
Ondan dolayı ümidim var zaten.
Hmm.
Biraz e, inşallah bakalım bir şeyler buluruz.
Olabilir, mantıklı. Tamam. Ben o zaman kameraya geçeyim, alayım elimi kamerayı. Sen çapala bakalım ne, ne çıkacak.
<laughs> Tamam. Tamam. Şimdi şundan başlayalım Mustafa Bey.
Tamam.
Şurada da var bir tane. Şu da var. Şöyle bir kenardan kenardan.
Bu sene gerçekten boylara hiç büyümemiş. Çok küçük kalmış.
Hmm. Maalesef bu sene de hayal kırıklığı gibi görünüyor Mustafa Bey.
Yok mu tomurcuklanma falan?
Maalesef
Aslında bak şunlar hafiften bir tomur şey gibi. Kökler rengi de dönmüş gibi.
şunun mu? Vallahi ümit, ümitlerimiz
Evet. Yani orası aslında onlar büyüyünce, büyüse patates olmuş olurdu herhalde oralar.
ya evet maalesef Mustafa Bey
Yok on, bak onlar o parçalar aslında şey patates.
şunlar.
Evet.
Ha.
Yani onların işte büyüdüğünü, genişlediğini düşün.
Şunları da bir açalım.
Evet, sırayla deneyelim hepsini.
Yani ben bir şeyler olur diye düşünüyordum ama bu sene de hayallerimiz
Direkt çek istersen kökü Erol Bey. Nasılsa daha bundan sonra bak. Şunlar sanki işte patatese verecek gibi, patlamış gibi ama
ya kök yapmış.
evet. Daha derinde olmaz herhalde. Olur mu?
Yok, olsa şunlara bağlantılı ol, olması lazım ama şura daha canlı gibi.
Evet, bence de.
Bir de şuraya bak.
Hadi buna deneyelim. En büyük o.
Evet, şu.
Bak o ucu görüyor musun Erol Bey? O patates.
Şu. Evet.
Tomurcuklamış. Bak alttaki de. O da.
Bak şu da patates. Evet.
Evet. Ama yeterince büyüyememiş.
Ya.
Burası çok güneş almıyor herhalde. Yani günün çok az bir kısmı güneş alıyordu. Yine de en güneşli yer burasıydı. Bak onlar patates hep. Yani ömrü yetmemiş gibi. Aslında altı aya yakın oldu. Mayıs'ta diktik.
Ya. Baksana. Evet, dediğin gibi bak şunlar patates.
Onlar patates. İşte rengi de öyle, içi de öyle.
Ya. Neyse, yine en azından şeye göre ufak da olsa bir şey bulduk.
Yani bir umut oluştu. Değil mi?
Evet.
Şu diğerleri de farklı var mıdır acaba diğerlerinde?
Onlara da bakalım.
Köke bir bak bakayım belki ama gördün mü?
Aa, şurada bir şey. Aha Mustafa abi.
Evet.
Bak.
Çıkmış.
<laughs> Vallahi yani.
Daha derinlerde o zaman.
Yok, bunda burada yok gibi ama bir tane.
O gittiği yer dipte. Onun dibini bir deş bakalım Erol Bey.
Evet, oraya. Bak bunda da bunda da şu var. Allah Allah. Ama niye parçalı parçalı çıkıyor Mustafa Bey bu?
Parçalanmış mı yoksa çapadan yok, o eski parça mı? Eski şey, kesik orası.
Aa, şurada bir şey var Mustafa abi.
Hadi bakalım.
Bak. Şu var ya. Gördün mü?
Evet, bir etraftan etraftan al bakalım onu Erol Bey.
Şöyle hazine bulmuş gibi <laughs> davranıyorum.
Çok dikkatli, altın bulmuş gibiyiz.
Vallahi. <laughs> Allah Allah bak.
Evet, o işte patates. Direkt eline şey yap onu artık.
Kopar kır.
Ya yukarı doğru çeksen şey yapar mı? Kopar mı?
Şöyle bir nereye kadar gidiyor bir bakalım. Patatesimiz. Şunlar da demek ki parçaları.
Evet işte bak. Patatesimiz bu. Diğerlerinde daha derinde var mıdır acaba?
Vallahi onlara da bir bakalım Mustafa Bey. Şöyle koyalım şunu.
Evet bak onlar aslında
Ya patates.
minik patates oldu. Kabuğunu soysan zaten bir şey de kalmaz onda.
Yok, bunu böyle böyle yemek lazım.
<laughs> Evet.
Şöyle bulduklarımız.
Evet, hasadımızı toplayalım.
Şu da bayağı bayağı bu olmuş en azından.
Yeter bu, bir öğün yeter bize. <laughs> Emeğimizin karşılığını hiç olmazsa almış oluruz. <laughs>
Vallahi en, en azından
Evet, hasılatımız bunlar bu seneki. Yani tabii bu kadarcık patates bir işe yaramaz ama en azından çıktığını gördük yani.
yine de
Ankara'da tatlı patates çıkıyormuş. Yani güneş ve ortam biraz bakım olsa şunlar mesela büyürmüş.
evet.
Bunlar daha da büyürmüş.
Bak şunlar da büyümek üzere.
Evet. Elimizde bunlar var.
Ama ben ben size dedim birazcık ümitliyim diye.
Hı.
<laughs> Yine bu kadar.
Biraz ümitten, biraz evet, biraz ümitten biraz patates çıktı.
<laughs>
Demek ki ne, ne diyorsun yorum olarak sonuçta?
Yani işte biraz daha e, yani bu sene hiç ilgilenmedik ya doğru dürüst.
Evet.
E, birazcık ilgilenip yani biraz da suyunu falan şöyle e, ya çok su değil, fa- e, az da değil.
Hı.
E, şöyle e, biraz daha çapa falan yap, yapsaymışız. Demek ki yani bir şeyler olurmuş.
Olurmuş o zaman ha. Hı.
Çünkü şu ve şunlar, şunun kökündeki falan da bayağı, evet yani bayağı ümit veriyor.
Bunlar hep patates köktekiler. Bunlar yani bayağı da bol olacakmış yani olsaymış.
Ya.
Şimdi biz <clears throat> başka bir yere daha diktik. Hani bir fideler vardı hatırlıyorsun, bir yere dikeceğim daha demiştim.
He. Evet, ay yaşa demiştim.
Oraya da gittim. Onlara da şey yaptık. Sen bilmiyorsun bunu.
Evet, onu bilmiyorum.
Orada da çapaladık. Orası devamlı güneş alıyordu ama yani hiç şey yoktu.
Hmm.
Bir de kendi şeyinde sularken patatesleri de az çok sulama et, şeyi fırsatı olmuş.
Evet, şimdi e, patateslerimizi üç dört ay oldu yaklaşık dikeli. Şimdi hasat etme zamanı geldi. Fadime Hanım geldi değil mi zamanı artık?
E, zamanı geldi artık. Kış geldi. Sökmemiz lazım.
Şimdi biz iki yıldır bunu dikiyoruz. iki yıldır başarısız olduk. Bakalım bu sefer çıkacak mı?
İnşallah, inşallah çok güzel olur şansımızdan.
Çıkarsa tamam. Çıkarsa senin şansına. Hadi bir Bismillah deyip başla bakayım hadi.
İnşallah, umarım çıkar. <laughs>
Pek görünmüyor ama hadi bakalım. Hayırlısı var mı?
Hayırlısı.
Patates varsa <laughs> gitmez değil mi kim vurdu ya?
Yok canım hani. İnşallah.
Olsa çıkar mıydı şimdi buradan?
Bir çıkardı. Aha.
O ne? O değil. O bir şey mi?
Evet. Bak.
O değil ama ya. O mu acaba?
Bu. Muhtemelen bu. Ama
O zaman şöyle biraz nazik kibar giderim Fadime Hanım.
tamam, tamam.
Ufak da olsa görelim şunu bir yani.
İşe yarar.
Tek görsek ufak da olsa da.
Evet.
Ama yok herhalde, görünmüyor bir şey.
Yok.
Aha, o bir şey çıkmış.
Bak, teminkinin şeyi işte.
Evet. O zaman biraz daha nazik davranalım Fadime Hanım, dur.
Hmm. Kestik. <laughs>
Bölmeyelim onu.
Evet.
Hayır, böyle tomurcuk çıkması sonuçta demek ki fideden herhalde bu.
Evet. Evet.
Evet, bu bak işte tatlı patates bu. Çıkmış.
Evet ama inşallah. Umarım daha büyükleri vardır. Burada da yoksa ben anlamıyorum.
O kadar derine gitmez herhalde değil mi?
Daha hayır.
Çıkması lazım. Dök öyle, evet. O orayı bir çekeyim bakayım orada. Evet, tomurcuklanmış o orada.
Evet.
Hmm. Peki bu kadarca mı?
Evet.
Acaba başka var mıdır derinlerde?
Bilmiyorum da.
O ne? Bir şey, kök mü o?
Onun şeysi kökü.
Yoksa ucunda şey var mıdır onun, patates falan?
Bu kadar.
Köküne gidelim bakalım onun o tarafa doğru.
Olsa bu kadar hep şey çıkardı.
Evet, çıkar değil mi?
Tabii canım, bu ne? Yahu bir tane olsa çıksa da hiç değilse.
Sizin normal patatesler oldu mu? Hani yerli patatesler. Şurada bir şey mi o?
Oldu. Hı?
Değil herhalde o da.
Bunlar çok güzel oldu hem de. Bu da şey.
Ne zaman onları topladınız? Çok oldu mu?
Hmm, çok oldu oldu. Bir ay oldu.
En son orada kaldı. O köküne bakayım onun bir saniye. Yani anca işte tam büyümeye başlayacakmış. Sezon yetmemiş herhalde.
Evet. Biraz öyle olmuş gibi.
Yani şu şekilde
Aha, yeni yeni dökmüş daha.
patates şu an elimde diğeri de.
Aha, aha, bir tane buldum.
Aa, bir tane çıktı. Evet, çıktı. Güzel. Bak işte bravo. Demek ki yetişiyormuş.
Evet, bir tane çıktı biz. Çok şükür ki.
Tamam, seneye biz artık bayağı herhalde bunu artırırız.
Evet.
Biraz erken yaparsak.
Erken erken yapılacak. Patates geç kaldı.
Evet. Tamam. Yani görünmüyor.
Yok efendim.
Yok. Evet Fadime Hanım, e, tarlada bu sene verim azdı bayağı herhalde ama ne diyorsun?
Bu sene e, hava şartlarından dolayı bahçede hiçbir şey olmadı.
Evet. Hmm.
Onun için bundan da bu kadar anca çıktı.
Bu, bu da ondan nasibini aldı herhalde, öyle mi?
Evet, biraz öyle oldu gibi.
Hmm. Anladım. Ama şu var, biz hiç bu aşamaya gelememiştik.
Evet.
İlk defa bu aşamaya geldik. Yani şu bizim için bir şey. Bundan sonra seneye deneriz yine biz. Seneye daha erken dikip daha uygun bir şey ortam ayarlamaya çalışırız. Yani iki parça şöyle bir elinde tam şöyle elini avucuna koyar gösterirsen.
Evet, evet.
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 Bu sene zarar ettik. Yani evet.
Geç ekildiği için.
İşte bunlar kökü değil mi Fadime Hanım?
Evet, evet, bunlar kökü.
Evet. Aslında bunlar hep patates olacaktı. Yani patlamış bunlar artık toprakta.
Evet.
Süremiz yetmedi ama niye yetmedi? Aslında dört ayı buldu neredeyse. Şu an Ekim'in yirmi yedisi bugün.
Evet. Evet.
Biz bunları Mayıs'ın yirmisi civarı dikmiştik.
E, patates erken dikilir.
Bu diktiğimiz tarih normal değil miydi bizim?
Geç, normal değil, biraz geç kaldı.
Daha mı erken dikmemiz lazımdı?
Daha erken dikilmesi gerekiyordu bunun.
Mayıs'ın yirmisine kaldık biz, evet.
Evet. Çok geç.
Ama havalar da çok yağmurluydu. Acaba onun da etkisi olur muydu?
Evet, evet.
Ama yok, ben sevindim.
Bilmiyorum ya. Evet.
Şu an başardık bunu.
<laughs> Evet, inşallah.
Artırması artık sonraki şey, şey stratejimiz olsun. Tamam.
İnşallah umarım.
Bu bizim artık son denememiz oldu. Bundan sonra tatlı patates hikayesi bitti bizim için.
<laughs> Kapattık.
Yetişse bile bu kadar yetişiyor. Ankara'da bu iklim şartlarında, bu ortamda, bahçe şartlarında falan olmuyor. Demek ki profesyonel tarla veya benzer şartlar lazım. Ee, biz yine de bir maceraya atıldık. Sonuç böyle oldu.
Yani en azından güzeldi. Denedik.
Evet, bir umutlandık, denedik. Sonuçta evet, heyecanlandık.
Heyecanlandık falan.
Güzel oldu ama uğraştık sonuçta.
Yani.
Tamam, bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.